Çok zor koşullarda hizmet etmekte olan sağlıkçı arkadaşlarımız sabah saatlerinde bir hasta yakınının saldırısına uğradılar. Çok üzgünüz. Hem kendimiz adına, sağlıkçılar adına hem de bu şehrin insanları adına çok üzgünüz. Çünkü burası bayram tatilinde, bütün tatillerde, uzun zaman dilimlerinde hizmet veren şehrimizin önemli sağlık birimlerinden bir tanesi. Burada böyle üzücü bir olay yaşanması tüm sağlık hizmetlerini derinden etkiler ki arkadaşlarımız sabahtan beri çok demoralize bir şekilde yine de bütün yaralılara, bütün hastalara ellerinden geldiği kadar sağlık hizmetini sunmaya çalışıyorlar. Bir intern arkadaşımıza önce küfürleşmeyle başlayan, daha sonra diğer şekillerde sözlü saldırı, sonra asistan arkadaşlarımıza, giderek artan ekibimize büyüyen bir sözlü saldırının arkasından maalesef hasta yakını bıçak çekmiş ve intern arkadaşımızı korumaya çalışan güvenlik arkadaşımızı yaralamıştır. Önemli bir hizmet aldıkları insanlara bu şekilde saldırabilen bütün zihniyetleri ve bunu yapan bütün insanları kınıyoruz.
Dün mezuniyetim vardı benim. Bugün resmi olarak <clears throat> internlüğümün son günü ve acil serviste hani son gününde biraz hevesiyle yani dostça, arkadaşça yaklaştığım bir hastanın hasta yakınından yani çok kötü bir, yani hepimiz için üzücü olan bir tepkiyle karşılaştım. Yani bu genel olarak tüm ülkenin, tüm milletimizin kanayan yarası, tüm sağlıkçıların kanayan yarası. Yani hepsine de bu parantez içerisinde hepsine çok kolaylıklar diliyorum. Allah yardımcıları olsun. Yani zor, hepimiz için gerçekten zor. Yani olmasa keşke biz de mesleğimizi daha sağlıklı koşullarda, daha iyi bir şekilde keşke yapabilsek insanlara karşı. Ama yani böyle sorunlar oldukça bizim yani psikolojik olarak, mesleğe olan bağlantımız olarak bizi yaralıyor. Çalışma şevkimizi kırıyor. Yani üzülüyorum, üzülüyoruz.
Bu sistem çok Kırmızı alan diye belirttiğimiz alanda bir bağırışma sesi, bir hani bağırışma sesi duyduk. Olay yerine koştuk. Bir şahısla, bir hasta yakınıyla doktor arasında bir sözlü tartışma vardı. Doktor bey hani şahsı dışarı almamızı istedi. Biz de şahsı güvenlik arkadaşlarla beraber dışarıya aldık. Dışarıya aldıktan sonra şahıs çıkarken hani böyle tehditvari bir şekilde içerideki doktorları tehdit ediyordu. Şahsı uzaklaştırmak istedik olay büyümesin diye. Ondan sonra dışarıya çıktık, şahsın yanında bekliyorduk hani tekrar içeri girip de bir olay çıkarmasın diye. O esnada dışarıda bekleyen bazı personel arkadaşlarımız da vardı. Şahıs bu sefer onlara sataşmaya başladı. Biz de şahsı biraz daha uzağa götürelim. Hani burada da olaya tekrardan şey olmasın, dahil olunmasın diye. Aşağıya kadar hani otoparkın yanına kadar eşlik ettik, götürdük. Ondan sonra şahıs yine hani susmayarak, bağırarak bir şekilde, ailesi de yanındaydı, annesiyle babası da yanında. Doktorları halen de hani tehdit ediyordu. Biz de şahısı tam tuttuğumuz esnada o arada da elini beline attı. Hani beline attığında üzerinde hani bir kesici veya delici bir alet çıkaracağını tahmin ettik ki bıçak çıkardı. Bıçağı böyle açma bir bıçaktı. Bıçağı tam açarken o esnada ben zaten direkt bıçağı tuttuğu elini hızlı bir şekilde tuttum, müdahale ederek arkaya aldım. Arbedede bıçağın da ucu açıldı. Biz de müdahale edelim derken, bıçağı elinden almaya çalıştım derken tabii arada bizim parmağımızla bıçakla bir sıkıntı yaşadık. Kestirdi, elimizi de kesti. İşte şikayetçi oldum. Resmi olarak zaten hani biz bir darp raporu aldık. Onun ardından karakolda resmi olarak şikayette bulunduk. Geçici olarak da zaten iş göremezlik bir raporu hocalarımız verdiler. Şu an kendim zaten bu konuda istirahatteyim. Yaklaşık 3 günlük bir rapor verildi. Sadece geçici bir istirahat raporu verildi. İntör arkadaşlar sabah nöbete geldiğimizde hatta birbirimizden bir helallik dahi aldık çocuk. Çünkü dedi ki abi bugün son günüm, hakkınızı helal edin. Çocukla bir muhabbetimiz de geçti. Ondan sonra da böyle bir üzücü bir durum yaşadık.